Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle göz altı morluklarına iyi gelen, yüzümüzdeki o yorgun görüntüyü ortadan kaldıran bir maske hazırlayacağız. Maskemizin yapımına geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, biraz önce de belirttiğim gibi bu videomuzda göz çevremize bakım yapacağız. Göz altlarında oluşan morluklar tüm yüzümüzü etkiliyor bildiğiniz gibi. Biz de yüzümüze daha bir canlılık katmak ve oluşan bu donuk görüntüden kurtulmak için çok doğal ve basit bir maske hazırlayacağız. Maskemizin malzemelerini sayacak olursam, rendelenmiş patates bir tutam, bir tutam rendelenmiş salatalık, birazcık daha ekleyelim salatalık, ince kıyılmış maydanoz. Hepsini güzelce uygun bir kabın içerisinde karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz oldukça doğal. Bunları bir gazlı bezin içerisine koyup göz altımıza yerleştireceğiz ama benim elimde gazlı bezim yok. Makyaj temizleme pamukları da uygun bu işlem için. Onun arasına bu karışımdan bir parça koyup göz altımıza yerleştireceğiz. Şimdi hemen göstereyim ben size. Şöyle birazcık alalım. Böyle iki pamuğun arasında bastırıyorum. Evet, bu şekilde hazırlayıp göz altlarımıza yerleştireceğiz. Yaklaşık bir 20 dakika kadar bekleteceğiz. Olumlu sonuç alabilmek için de diğer kürlerimizde yaptığımız gibi bunda da düzenli uygulama yapmamız gerekiyor. Bir kere yapıp bırakmayacağız. Haftada 2 kere yapmak yeterli olacaktır. Eğer genetik bir morluk söz konusu değilse maske oldukça başarılı olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşım yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Sağlık, güzellik ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.